Hocam, insan vücudunda kötü kokuya neden olan 5 bölge hangisi?
Ağız. Ağız bölgesi özellikle diş çürüğü olanlarda, dil temizliği yapmayanlarda, işte sarımsak, soğan yeme durumlarında ağız kokusu olabilir.
Doğru hocam.
Doğru mu? Tamam, okey. Ayak bölgesi. Ayak kokusu var çünkü bazı insanlarda mantar olabiliyor. Var mı listede?
Evet.
Güzel. İşte kasık bölgesi olabilir. Kasık.
O da doğru hocam.
Tamam. Kasık bölgesinde de özellikle spor sonrasında iç çamaşırı değiştirmemiz gerekiyor. Hijyene dikkat etmemiz gerekiyor. Çok terleyen kişilerde özellikle o bölgede de botoks yapabiliyoruz bu arada, onu söyleyeyim. Koltuk altı.
Doğru.
<laughs> Koltuk altı için de botoks seçeneğimiz var. Yine antiperspirantlar, deodorantlar öneriyoruz ve hijyen çok önemli. Mutlaka günlük banyo yapılmasını öneriyoruz. Beşinciyi de sen söyle.
Saç derisi hocam.
Saç derisi.